Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün yanımda Yusuf yok. Çünkü başlıkta gördüğünüz gibi bugün Yusuf'a yirmi dört saat boyunca şaka yapacağım. Şu an Yusuf burada yok. Şeye gitti. Ekmek almaya gitti Yusuf şu an. Ben de o evde yokken başlangıcını çekeyim dedim. Duymasın çünkü. Yusuf'a bugün yirmi dört saat boyunca şaka yapacağımı asla söylemeyeceğim. Söyleyebilirim. Anlarsa bilmiyorum. Çünkü söylemiştim birkaç kere sana yirmi dört saat boyunca şaka yapma videosu falan çekeceğim diye. Anlarsa söylerim artık, anlamazsa söylemem. Bugün internetten birbirine ilginç ve güzel şakalar buldum. Bugün neredeyse hepsini Yusuf'a yapmaya çalışacağız. Saat kaç şu an? on bir buçuk. Saat on bir buçuğa kadar ona şaka yapacağız. Çünkü yirmi dört saat o kadar oluyor. <laughs> Neyse hadi şakalara geçelim. Bu arada arkadaşlar diğer şakaya geçmeden önce aşağı kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bekliyorum. Yaptıysanız çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Şimdi diğer şakamıza geçelim. Diğer şakamız çok güzel. Evet. İlk şakamız için bir tane pet şişe ve biraz iğneye ihtiyacımız var. İlk pet şişeye su dolduracağız. Doldurdum. Sonra altını böyle deleceğiz. Böyle bunları böyle batıracağız. İnşallah fark etmez. Su akıyor. İnşallah fark etmez. Deliyoruz böyle. Burayı da delelim. Bunları çıkartacağız şimdi. Şimdi bunu açamadığımı söyleyeceğim. Yusuf'a açması için vereceğim. Açmaya çalışırken bastıracağı için aa, ıslanacak böyle. Hadi, hadi şimdi Yusuf'a şaka yapmaya gidelim. Yusuf her şeyden habersiz. Orada oturuyor. <laughs> Biraz sonra başına gelecekleri bilsen keşke. <laughs> Hadi gidelim. Yusuf bunu açamadım, açsana. Ya bana niye sıkıyorsun? Senin ıslanman gerek.
Bu niye yakıyor? Deldin mi bunu?
Evet. Bugün sana yirmi dört saat boyunca şaka yapacağım. Ne düşünüyorsun bu konuda? Çok kötü. Niye döküyorsun? Dökme.
<laughs>
Burayı sen temizlersin. <laughs> Sen de diğer şakalarda görüşürüz. Yusuf şu an kurabiye yiyor. Gördüğünüz gibi elinden o kurabiyeyi alıp kendim yiyeceğim. Ve asla ona vermeyeceğim. Hangi kurabiye yiyor acaba? İnşallah güzel bir şey yiyordur. Hadi bitirmeden gidelim, ne bekliyoruz burada? Evet, şu an Yusuf orada kurabiyelerini yiyor. Ne yapıyorsun?
Kurabiye yiyorum.
Bize de göster kurabiyelerini.
Burada.
Bana da versene.
Veremem.
Hadi şimdi sana bir şey göstereceğim. Elini böyle yap.
Nasıl?
Elini böyle yap. Sonra onu böyle yap.
Ne oldu?
<laughs> Tüm kurabiyelerim benim artık. Ay. Tadı da çok güzelmiş.
Yeme.
Vermeyeceğim ki sana. Tamam hadi al ye. Siz de arkadaşlarınıza bunu yapabilirsiniz.
Yapmayın.
Kardeşinize de olur. İşte. Ben mutfağa gidiyorum. Bir şey istiyor musun? Su getireyim mi?
Evet getir.
Tamam, getireyim. Tabii ki sana su getiririm. Çünkü ben çok iyi birisiyim. Çeşme suyu koyayım. Ve tabii ki de tuz da koyalım. Yeter bu kadar, anlamasın. Karıştıralım da anlamasın. Evet, tuzlu suyu şimdi Yusuf'a içmesi için götüreceğim. Götürmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videoya like atmayı, abone olduktan sonra yanındaki çan işaretine basmayı unutmayın. Şimdi bunu Yusuf'a götürelim. Al, getir.
İki saat oldu, getirdin artık. Tuz mu var bunun içinde?
Hayır, yok tabii ki de. Yok tabii ki de içine tuz falan. Hiç koyar mıyım ben öyle şey? Aa, çok ayıp.
Peki burada bunun içinde tuzlar var, gözüküyor. Tuz var bunun içinde. İçmeyeceğim ben.
İçmezsen içme, çok da umurumdaydı.
Evet, umurunda.
<laughs> Çok komik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hep o bana şaka yapıyor. Bu sefer ben ona şaka yapacağım. Bu şekerin içine şey koydum, diş macunu. Ben onun içine diş macunu koymadım arkadaşlar. Ben onun içine güneş kremi koymuştum.
Tamam, şimdi saklıyoruz kamerayı, Yunus'u çağırıyoruz. Sizi yerleştireyim şöyle. Işık ne diyeceksiniz? Tavandaki ışık. Bir de şurada da köşede ışık var o. Hep açık kalıyor onu. Laptopun önüne koyuyorum size fark etmesin. Tamam, koydum. Çağıracağım şimdi Yunus'u. Şekerimiz burada. Ben de yiyormuş taklidi yapayım. <clears throat> Şaka yapacağız. Al şeker. Tadı güzeldi, ben de yedim.
Karamelli sevmiyorum.
Olsun ya. Ben yedim, güzeldi. Hadi ye.
İğrenç bu. Bu ne? Ne var bunda?
Güneş kremi <laughs> koymuştum içine.
Niye?
Şaka yaptım, bak kamerada şurada.
Bak. İçine güneş kremi koymuş ya, ben bunu fark etmeseydim ne yeseydim ölecek miydim ben bunu? Yediğim için şimdi.
Ölmezdin ölmezdin. Alt üstü güneş kremi koydum.
Ya ölseydim? Evet. Evet, Yusuf'a şaka yapacağım şimdi. Şu an mutfaktayım ben. Şu an gece saat on iki. on iki buçuk. Yusuf su almaya mutfağa geldi. Onu hadi korkutalım. Gelecek şimdi. E, yarım saattir bekliyorum, gelsin artık. Işığı kapattım, daha güzel olsun. Yanlışlıkla kapattım daha doğrusu ama bence böyle daha güzel olur. O yüzden kapalı kalsın. Ben korktum şimdi de ışık kapalı diye. E, gelecek şimdi, gelecek. Geliyor. Suyu döktü. Neyse. Diğer.
Evet. Beni de göster.
Neyse diğer.
Korkuttun beni.
Diğer şakalarda görüşürüz.
Bye.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yusuf'a dün saat on bir buçukta şaka yapmaya başlamıştık ve saat şu an on iki on. Yani yirmi dört saat doldu.
Bakın saate.
Sizce en güzel şaka hangisiydi? Onu mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Ve aşağıdan kanalımıza abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyoruz.
Güle güle.
Bay bay.
You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about and what I think about.
One love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about, no, 'cause it's too cold.